Ee, Yanık Selman nerededir diye sorarsın şimdi, he? Kınalı? Ya onun başka bir vazifesi varmış. Bir müddet odun toplamak işi ikimizde. Sen de olmasaydın hepten sıkılırdık be Kınalı. <laughs> İyi ki döndün. İyi ki döndün. Yanık Selman da iyi adamdır ha. Hmm. Yarenlik bilir. Bize yarenlik eder. Oo. Kıskanmayasın Kınalı. Senin yerin başkadır. Dur bakalım. Şunu da. Hay Allah. Sana bugün çok yük yüklemişiz Kınalı. Hem yükümüzü taşırsın, hem derdimizi çekersin. Yok. Yok yok sen, sen, sen bizim dergâha layık değilsin.
Niyetim odur ki haşa Allah nasip ederse hacca gitmek isterim.
Niyet her şeyden evladır. Şimdi diyesin, haccın gerekliliklerini yerine getirdin mi?
Çok şükür derviş efendi. Evvela eş dosttan helallik aldım. Varsa sırtımızda bir kul hakkı azat olalım diye.
Ha, bilmezimiz var ise Allah affede.
Âlâ.
Ne vakittir aklımdaydı. Cenab-ı Allah nasip etse de varabilsek, bize hacı kolay kılsa derdim. Ona itimat eder, yola çıkmak isterim.
İnşallah hac senin nasibindir. Dualarımız seninledir. Sen de dualarını bizden eksik etmeyesin. Allah kabul etsin.
Amin. Allah sizden razı olsun Derviş Efendi.
Hayırlı olsun efendi.
Allah sizden de razı olsun.
Buyurun.